Düşünsene. Evrende yapılan hiçbir şeyin kaybolmadığını hayal et. Her düşüncen, her duygu, her niyet, her karar. Sanki görünmez bir yere kaydediliyor gibi. Kadim öğretiler bu görünmez alanı Akaşik kayıtlar, yani evrensel hafıza kütüphanesi olarak adlandırıyor. Peki bu akaşik kayıtlar nedir? Birçok mistik gelenekte evrendeki her varlığın bir titreşim izi bıraktığına inanılır. Bu izler kaybolmaz. Birikerek, birleşerek sonsuz bir hafıza oluşturur. Bu alan yalnızca geçmişi değil, şimdiyi ve potansiyel geleceği de içinde taşır. Bazı eski bilgeliklerde Akaşa'nın zaman, madde ve bilinçten önce gelen saf enerji olduğu yazılıdır. Yani dünya oluşmadan, piramitler dikilmeden, insanlık ortaya çıkmadan önce bile Akasha vardı ve her şeyi kaydetmeye devam ediyordu. Peki insanlar bu alana nasıl erişti? Tibetli rahipler, uzun meditasyonlarla zihin kapılarını yavaşça açarak bu kayıtlara ulaştıklarını söylerdi. Mısır'daki rahipler ise Akaşik kayıtları yıldızların kitabı olarak adlandırırdı. Onlara göre bilgeliğin gerçek kaynağı dünyada değil, evrende gezinen görünmez bir kütüphanedeydi. Bazı insanlar hayatlarında bir an yaşar. Tam tanımlayamadığı bir dejavu. Sanki daha önce yaşamış gibi hissettiği bir sahne. Ya da aklına nereden geldiği belli olmayan derin bir bilgi. Ezoterik kaynaklarda bunun adı akaşik sızıntıdır. Ruh, kısa bir anlığına Akaşa'nın sayfalarına dokunur ve oradan bir bilgi parçası taşır. Daha ileri gidenler var. Onlara göre rüyaların bir kısmı sadece bilinçaltı değil, Akaşik kayıtlardan gelen sembolik mesajlar ve belki de bu yüzden bazı rüyalar yıllar sonra gerçekleşir. Bazı yüzler hiç tanımasan bile tanıdık gelir. Bazı bilgileri hiç öğrenmemiş olsan bile içgüdüsel olarak bilirsin. Akaşik kayıtlar bize şunu fısıldar. Hiçbir şey yok olmaz. Her şey bir iz bırakır ve evren unutmamıştır. Belki de insanlığın en büyük sırrı uzayda değil, zamanın içinde saklıdır ve Akasha o zamanın sessiz kütüphanesidir.